Sadece en doğal ile yola çıktık. Sonsuz renk ve özgün desenlerle moda trendi olarak evinize taşıdığınız heyecanı paylaştık. Rotamızı teknolojiyle çizdik. Daima yeniyi ve en iyiyi yaşamlara değer katma hedefiyle üretiyoruz. Doğru zamanda, doğru yerde var olmak için çalışıyoruz. Birlikte, güvenle ve geleceği düşünerek. Aydın, keşfedecek daha çok şey var.